Sevda.
Benim şu an okulda olmam gerekiyor ama ben çöp topluyorum. Özgürce yaşamak istiyorum ama dilendiriliyorum. Çocuk olduğum için çalışmamam gerekiyor ama ben araba çalmamı seviyorum. Arkadaşlarımla oyun oynamak istiyorum ama ben peçete satıyorum. İsteklerimin, düşüncelerimin önemsenmesini istiyorum ama ayakkabı boyuyorum. Çocuğuz biz, haklarımız var. Çocuğuz biz, duygularımız var. Çocuğuz biz, söyleyecek sözlerimiz var. Çocuğuz biz, eğitim görmeye. Çocuğuz biz, sağlıklı olmaya. Çocuğuz biz, güvenli olmaya ihtiyacımız var.
Evet, çocuğuz biz. Belki beş, belki sekiz, belki de on beş yaşındayız. Henüz on sekiz yaşın altındaysak hepimiz birer çocuğuz.
Bugün yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki. Bundan tam otuz üç yıl önce biz çocuklar için önemli bir gündü. yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi imzalandı. Bu sözleşmede biz çocukların hakları yasalarca tanımlandı.
Bu haklar ödev yaptıktan sonra oyun oynamayı hak ettiğimiz gibi haklar değildi. Bu hakları elde edebilmek için hiçbir şey yapmamıza gerek yoktu. Bunlar sadece bizim çocuk olmamız sebebiyle sahip olduğumuz haklardı. Türkiye bu sözleşmeyi on dört Eylül bin dokuz yüz doksan tarihinde imzaladı. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde belirtilen bu haklar sayesinde biz çocuklar güvence altına alınıp korunuyoruz. Küçük yaşlarda kendi haklarımızı koruyamadığımız için bu sözleşme gereği yasalar bizlerin haklarını koruyor. Bugün her birimizin bu hakları öğrenme, öğretme ve yüksek sesle dile getirmesi gereken gündür.
Gökkuşağının rengi bir mi? Yan yana dizilince güzel. Çiçeklerin özü bir mi? Arı onu bal yapınca güzel.
Sözcükler tek başına yeter mi? Masallar olunca ne güzel. Farklılığımıza saygı duyalım. Sen de beni düşününce güzel.
Sadece bana değil, hepimizin hakkı olunca ne güzel. Bir olmayalım, birlik olalım.
Beslenir onlar, dostluk için haydi birleşsin eller.
Ben okula gidiyorum, o işe gidiyor. Ben eve gidiyorum, o çalışıyor. Ben derslerimi bitiriyorum, o hala çalışıyor.
Ben oyun oynuyorum, o yanımdan geçiyor. Ben yemek yiyorum, o düşünüyor. Ben yalnızca çocukluğumu yaşamalıyım. Ben doktora gidiyorum, o ne zaman görsem hep öksürüyor. Ben sıcacık evimde yaşıyorum, o ise üşüyor. Yasaların yalnızca çocukluğumu yaşamalıyım. Yasaların izin verdiği yaştan önce kimse bizi çalıştıramaz. Yasalara göre eğitim görmek hakkımız.
Haklar benim olsa da bana değil, büyüklere anlatın yasaları. Onlar bilmeli, onlar anlamalı, onlar uygulamalı. Oyun oynamak hakkımız, sağlıklı yaşamak hakkımız, güvende olmak hakkımız. Çünkü biz çocuğuz.
Çocuk deyince ülkü geliyor aklıma. Sabiha geliyor, Ali geliyor, Mustafa geliyor. Ve yaşasaydı bizi onlar gibi sevecek olan Atatürk geliyor. Atatürk deyince çocuk geliyor aklıma, sevgi geliyor.
Atatürk, biz çocukları bir ülkenin en önemli meselesi gören büyüktür. Çocuk haklarını imzalayan ilk devlet adamlarından biri.
Çağdaş ve mutlu Türkiye'yi biz çocuklarda gören ve geleceği bizlere emanet eden büyük
Kahkahaları sarmalı yurdumun dört bir yanını. Ağlayacaksa eğer bir çocuk kanayan dizine ağlamalı. Her çocuğun oyuncağı olmalı mesela.
Çocuklar güzel rüyalara dalmalı, sabahlara kuş cıvıltılarıyla uyanmalı. Her şeyi severek hayata başlamalı ve en önemlisi bu olmalı. Işığa ne gerek var? Güneş aslında bizleriz. Gelecekte umut var, biz minik yürekleriz.
Sevgi dolu gönüllerimiz, pırıl pırıl fikirlerimiz. Aydınlığa doğru ilerleriz, biz minik yürekleriz.
Büyüklerimizin geleceği, ay büyüklerimizin çiçekleri, tüm insanlığın geleceği, kaldırın üstümüzden geceyi, biz minik yürek, yürekleriz.
Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurmalara. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara, uzansın şarkımız güneşe ve aya. Bir barış bırakın biz çocuklara, uzansın şarkımız güneşe ve aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar.
Bir dünya bırakın biz çocuklara, ya yazalım üstüne sevgili dünya. Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el Gelin çocuklar, oynaya oynaya. Gelin çocuklar, el ele el ele. Gelin çocuklar.
Hakları gözetilen, mutlu ve özgür çocukların yaşayacağı sevgi dolu bir dünya dileğiyle.
İlk kez böyle bir sahne deneyimleri daha Çok alkışı hak ediyorlar. Lütfen.